Meydana geldiğini merak ettik. Mükemmel şekilde tasarlanmış bir plan mı? Bir olaylar zinciri ihtimali mi? Yoksa cevap çok çok daha saçma mı?
Buz devri büyük çarpışma.
Buz üstünde harika bir gün. Hokeyde üstünlük kazanmak isteyen baba ve kızı karşı karşıya.
Şeftali Mini'ye karşı.
Mamut mamuta karşı.
Mano mano.
Mima mimuma.
Mama mimi.
Kesin artık şunu.
Monurmanım.
Maço.
Ateşli mamut diski rakibinden kaçırıyor. Böyle bir oyuncu görülmedi. Çok zorlu, çok zarif.
Umutsuzca sayı yapmaya çalışıyor.
Sağ çalım, sol çalım.
Çok biliyormuş gibi çalım atıyor. Ne oldu? Bir şey mi kaybettin?
Hey bu berbat koku da nedir bu Manny? Hey hey bu Manny.
Woo, İğrençsin.
Pekala tüy yumağı. Göster kendini.
Sen kaşındın. Evet, maçı kazandı. Yine.
Aa, lütfen, sana kıyak geçmiştim. Buna iyi babalık denir.
Evet tabii. <laughs> Kabul et. Bu saha benden sorulur.
Aa, boş konuşuyorsun şampiyon. Üç maç daha yapalım mı? Var mısın?
Evet ve gol. Bir dakika, yanlış oldu. Gol değil. Neydi? Aa, üçlük atış.
Julian.
Wow. Affedersin.
Tatlım, ben kazandım. Beni gördün değil mi?
Elbette ve inanılmazdın. Aa, aa.
Dikkat et.
Aa, buz çok buzlu. Tıpkı büyük boy ekstra nefis buzlu gibi. Ama ustalaşıyorum değil mi?
Tamam, oynarız. Daha sonra.
Demek sana yine dersini verdi ha?
Bu koca cüsseye ders vermek de az buz iş değil yani.
Kimse ders vermedi. Ders mers yok. Sevgi dolu bir baba kızıyla strateji paylaşımı yapıyor.
Beceriksizliğin adı strateji mi oldu? Hadi sıra bizde. Onlara nasıl oynandığını gösterelim.
İşim bitti koçum.
<laughs> Da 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 da. Sizin için müstakbel kayınvalideciğim. Düğün çiçekleri, doğanın güneş ışığı.
Güneş ışığı dedin değil mi? Doğanın güneş ışığı mı? Hı.
Ah, teşekkür ederim Julian. Biri bana çiçek vermeyeli çok uzun zaman olmuştu. Ama sen kızımızla evleniyorsun. Bize sürekli hediye vermene gerek yok.
Ama bu beni mutlu ediyor. Ve size sevgili gurum, dayanağım, benim idol mamutum. Size hediyelerin en harikasını vereceğim.
Dur, ne yapıyorsun?
Hadi babalık, sarılalım. Kalp atışını hissedebiliyorum.
Tamam, yetti ama.
O danışsan iyi olur. Yan komşumuz olacaklar.
Hadi Julian, gidelim mi?
Aslında bana yardım etmeyecek miydin? Şey yaparken.
O doğru. Şey yapacaktık. Şey yapmalıyız.
Şeyi ben yaparım.
Hayır. Olmaz. Biraz kızsal bir şey.
Hey, sen gidip erkeklere özgü şeylerini yap, olur mu? Arkadaşlarına neredeyse hiç vakit geçirmiyorsun artık.
Öyle mi?
Daha sonra görüşürüz. <laughs> Bu çok özel gündü.
Ah, tamam.
Onlara kararımızdan bahsetmedin mi hala?
<laughs> Hayır. Uygun zamanı bekliyorum.
Hadi Romeo, gel benimle. Kozalarından çıkan kelebekleri seyredelim.
Hadi ya, cidden mi?
Hayır.
Güle güle tatlım.
Ah, Mary ve ben de bir zamanlar böyleydik.
Ben değildim. Onları sevdim, terk ettim, donlarına kadar aldım. Prensip meselesi.
Mi amor. Bir sürü kadın bana gem vurup sahip olmaya çalışsa da başaramadı. Yani aygır Side. Ama ben her şeyimi seninle paylaşmak istiyorum. Sen kürkümdeki pire, gözümdeki yosunsun. Bir ömür boyu eşim olur musun?
Sidney. Sidney neredesin?
Sana bir şey soracağım. Benimle.
Sid, lafını kesiyorum ama senden ayrılıyorum.
Ne? Ama bütün geleceğimizi planlamıştım. Düğünümüz, çocuklarımız, anneciğim, mezar yerlerimiz.
Ne haber tatlım?
Grup bile kiraladım ya.
Hayır, hayır, daha değil.
Kafayı mı yedin? Sadece bir kez çıktık. O da 14 dakika sürdü.
Evet ama 20 dakika gibi geldi bana.
Ah! Yapamam. Yüzük mü? Yani yüzük fena değil ama hayır yapamam. Sülük gibisin.
Nereden çıkarıyorsun bunu?
Ve yeri gelmişken profil fotoğrafınla hiç alakan yok. Frank'im, kendi türün dışındakilerle çıkmalısın.
En iyisi yolunu bulabiliriz. Yoksa bikini yüzünden mi? Au! Zehirli sarmaşık olduğunu bilmiyordum. <laughs> Freddy! Freddy yardım et. Yardım edin. Acıyan gözlerim mi? Yoksa ruhum mu? Kesinlikle gözlerim.
Ah kadınlar.
Evet kadınlar. Ne olmuş onlara?
Anlamıyorum onları. Mesela Eli. Onunla hayat harika. Sürpriz yok. Hiçbir şey değişmiyor. Ama sonra bugün kıkırdadı. Şira hiç kıkırdadı mı?
Aa, lütfen beni yeme.
Aa, Şira pek kıkırdamaz.
Ama Eli kıkırdadı. Sonra da fıkırdadı. <laughs> Bu.
Bunu bir daha yapma.
Neden böyle tuhaf davranıyor anlamıyorum.
Kadınlar.
Kadınlar.
Merhaba.
Asıl tuhaf geliyor işte.
Kimse yok mu? Ben geldim. Neredesiniz? Ha, merhaba beni. Yo, nefesim berbat kokuyor.
Ne oldu sana böyle?
Ay canım, her şey harika. Muhteşem. Keyifler keka.
Peki tahmin edeyim, seni terk etti.
Benim sorunum ne? Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım ve bir türlü bir orkestram. <laughs> Ya, çok aşınıyor.
Gel koçum, seni bir güzel temizleyelim.
Tek istediğim gerçek aşktı. Çok şey mi istiyorum?
Neden bu kadar sessiz?
Çünkü sevdam aslan, dünya yasta.
Eli? Şeftali? Nereye gitti bunlar ya?
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Yıl dönümü mü? Olamaz. Ha, o şey buydu.
Tamam, şimdi sıra sende babalık.
Evet, Eli için ne aldın görelim. Meni, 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 meni.
Hop hop tabii ya. Aa, şey hadi. Hadi Eli'yi bir daha alkışlayalım.
Unutmuş.
Ama Eli için çok üzgünüm.
Eli, ben şey...
Aa, unutmamış. İşte Mini onu bu kadar çok seviyor. Işık gösterisiyle iyi yırttık. Ne? Sen yapmadın mı? E kim yaptı?
Aa Manny. Unutmandan çok korkuyordum. Benim için göğü ışıkla mı donattın? Bunu nasıl yaptın?
Bir sihirbaz sırlarını asla söylemez.
Aa, teşekkür ederim.
Ah, kendi çocuğumuzu burada hayal edip duruyorum. Oğlum en iyisi olacak.
Galiba kızım demek istedim.
Oğlum.
Bu arada bunu konuşmuştuk Diego. Çocuklar bizden korkuyor.
Evet ama neden?
Yerler mi sence?
Merhaba çocuklar.
Üstelik bu sefer gülümsedim.